Uçak modunu alsana kardeşim.
Aldım. Evet arkadaşlar. Şu anda içerisinde bulunduğumuz gayrimenkulümüzün yetki ve satış izni bizdedir. Bu dairemiz şu anda Sky Suite Akdamar dediğimiz projede Soğanlık Gümüşpınar'da yapılmakta. Bitimine çok az kaldı. Şu anda son rötuşlar yapılıyor. Şöyle hemen girer girmez size sağ tarafta bir tane çok güzel bir portmanto vestiyerimiz var efendim. Onu tanıtacağım. Vestiyerimiz şöyle gömmeli efendim. İçerisinde elektronik mekanizmalar, işte kolektör sistemlerimizin giderleri, bunların hepsi mevcut. Askılık bölümümüz. Şöyle salonumuza giriyoruz. Salonumuz gayet güzel. Proje ilanımızın detaylarında zaten bütün ölçüler, metrekareler, salonun ölçüsü, koridorun ölçüsü, yatak odasının ölçüsü mevcuttur. Şu anda ben size bitmiş olan numune dairemizi gösteriyorum. Satacağımız dairede birebir aynı özelliklerde, aynı ölçülerde, aynı tip daire. Şöyle. Elimden geldiğince bütün detayları göstermeye çalışıyorum. Havalandırma, hava spiralleri, yangın dedektörleri, bütün spotlar, ledler. Dikkat ederseniz tavan yüksekliği çok yüksek. Nereden bakarsanız 3 metrekareye yakın. Mutfak dolaplarımız mermer dediğimiz çimstone malzeme ve MDF dediğimiz ürünlerdir efendim. Şöyle. Teka marka ankastremiz takılı efendim. Onun bilgisini vereyim. Bütün radyatörlerimizin hepsi ECA markadır gördüğünüz gibi efendim. Burası çocuk odası. Çocuk odası nereden bakarsanız 6-7 metrekare bir çocuk odamız var. Kapılarımız lake efendim. Lake kapıdır. Boyama kapıdır. Tamamen şöyle kale mekanizması var. Kilit mekanizması var. Yani gayet de güzel. Şöyle şirin bir kapı olmuş. Tabii bu dairemiz daha tam temizliği falan yapılmamış. Banyomuzu göstereyim. Hemen tam karşıda banyomuz. Çamaşır makinesi modülümüz gelecek buraya. Lavabomuz. Çatıdaki asma sistemlerimiz. Gömme rezervuarlarımız tamamen vitradır. Duşakabinimiz bu şekilde efendim. Duşakabin süzgeçli sistemdir. Tekne sistemi yok artık. Şöyle. Bakın yatak odamıza giriyoruz şimdi. Yatak odamıza girdiğimiz zaman hemen sağ taraftaki duvarımızın içerisine istediğiniz özelliklerde bir dolap yaptırabiliyorsunuz. Veya standart dolabınız varsa o da sığıyor. Yatak başlığımızı ister bu bölüme ister şu bölüme koyabiliyorsunuz. Kapımız zaten ayak altında kalmıyor. Gayet de güzel bir yatak odası var efendim.
Tamamen malzeme kalitesi hepsi birinci sınıf. Binamız şu anda nereden bakarsanız 2 ay sonra oturuma hazır hale gelecektir. Bu konuyla alakalı detaylı bilgi almak isteyip ve satın almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben Sinan Dursun, Aklife Gayrimenkul Danışmanlık Hizmeti'nde çalışıyorum. Sizlere hizmet vermekten mutluluk duyarız. Dairemizin genel özellikleri açısından sahibinden.com ilanlarımızdan inceleyebilirsiniz efendim.